Merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün video atamadım sizlere. E, gerçekten yoğun, yoğun olduğum için e, bundan sonrasında daha çok dikkat edeceğim ve ilerleyen zamanlarda size video yükleme zamanımızı veya tarihlerinizi tarihleri e, açıklayacağım. Bu tarihler arasında videolar yükleyeceğim ama şu an için günlük rutin e, videolarımızı yükleyeceğiz. İsterseniz konuya geçiş yapmadan kuşlarımızı kısaca gösterelim. Burada biliyorsunuz tüyde, tüyden çıkmasını beklediğimiz oğlumuz. Hazır dişimiz var. Güzel sonuçlar alacağım. Gerçekten çok yakın bir sürede inşallah. Burada kızı, e, kızışan bir painted oğlumuz var. Renk güzeli kendisi. Dişisini istiyor. Dişisi de burada aşağıda. Buradan dişisine bakıyor. Yani burada deliriyor. Dişisini istiyor ama hazır olmasını sağlayacağım. Daha sonrasında eşleyeceğim. Yani hazır olmadan kuşlarınızı eşe atmak, süreci uzatmak arkadaşlar. Sadece gerçekten başka hiçbir şey değil. Ee, burada biliyorsunuz bir tane yavrusu var e, bu takımın. E, en alttaki yav, e, takıma kaydırmıştım. Şu an yavru bayağı e, bir yedi sekiz günlük oldu. Tam bilmiyorum ama bakmam gerekiyor. E, yavaştan büyümeye başladı. Artık renk, e, renk desenini de belli etmeye başlayacak. Bakalım nasıl bir yavru verecekler. Ve kuşumuz da ikinci kuluçkasına hazırlanmaya başladı. Yuvaya giriyor. Erkek yuvaya davet ediyor. Kuru ötüşleri yapıyorlar. Bakalım. Yani çiftleşme oldu mu görmedim ama bunun da şu huyu var. Yemi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Yemin hepsini gördüğünüz gibi aşağı döküyorlar. Toz da yok yemde ama bilmiyorum neden. Stresten mi, bakalım duruma göre. Onun haricinde arkadaşlar buradaki takımımız <clears throat> biraz kötü bir haberimiz var. E, dört yumurta yapmıştı hayvanımız. Biliyorsunuz bunu da paylaşmıştım. Albinomuz şu an yumurtalarda yatıyor. Böyle gösterebilir miyiz? Evet. E, bir yumurtası çatlamıştı. Galiba son, evet son yumurta. Onu boşların yanına ayırdım. Yani çatlamış, hava almış yumurta. E, kırık gözüktüğü için, yumurtanın da sarısı hava aldığı için yani yavru olursa bile e, ölecek, çürüyecek daha doğrusu. Onu ayırdım. Şu an üç yumurtası var. Bugün e, beşinciyi yapabilirdi. Yani yapması gerekiyordu ama hayvan galiba dörtte bıraktı. Canı sağ olsun. Bizim için e, sayının hiçbir önemi yok. Bunu her defasında belirtiyorum sizlere. Ama arkadaşlar şu an söylediğim gibi e, kuluçkada yatıyor hayvanımız. Bakalım, umarım yani dolu bir tane bile olsa buradan e, bu kuluçkada yavru alsam çok mutlu olurum. Ya olmasa da yapacak hiçbir şey yok tabii ki ama Dediğim gibi olursa bizi mutlu edecek. İsterseniz arkadaşlar salmamızı da gösterelim. Sonradan e, bizim bugünkü videomuzun e, konusuna geçmek istiyorum. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Gerçekten de çok önemli bu konu. Dinlerseniz, tam olarak izlerseniz sizlerin de bu duruma düştüğü zaman kısa bir süre içerisinde yapmanız gerekenlere hakim olacaksınız. Buradaki e, dişilerimiz arkadaşlar böyle göstereyim. Gözüküyor zaten. Bu benim e, Painted'ımın dişisi. Bu gördüğünüz arkadaşlar şov, e, şov diyorum, jumbo. E, bu sahiplendireceğim bu dişimizi. Erkeğimiz yok. E, buradakini de erkek alabilirsem erkek alacağım ama zor gibi duruyor istediğim bir erkek. E, bunu da sahiplendirebilirim. Bu hayvan altı yedi aylık. E, bu gördüğünüz şov da böyle göstereyim. Bu hayvan da arkadaşlar dokuz on aylık galiba, yanlış olmasın. Bu şekilde güzel. Burada kızışıyorlar zaten. Ortamlar da güzel. Bu şekilde biraz canlandırdım ortamı arkadaşlar. Yani bundan kastım tünek sayısını fazla yaptım. Yem, suluk, gaga taşı fazla yaptım ve ortamda büyük olduğu için hareket ediyorlar ve tüyden daha çabuk çıkacaklarını düşünüyorum. Ve yağlanma olmayacak. Asıl konumuza geçelim arkadaşlar. Ee, sizler de bayağıdır beklediğiniz e, konuyu şu an size anlatacağım. Ee, yani konudan kastım haberi gördüğünüz zaman yani yavrularımızı göstereceğim. Yavruları merak eden arkadaşlar çok fazlasıyla vardı. Şu an isterseniz sizlerle birlikte yavrularımıza bakalım ve sonrasında kötü bir haber vermek istiyorum. Yani kötü değil ama ben bu şekilde yapmak istedim. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane renk güzeli yavrumuz var. Bu ön tarafta olan e, aynı annesi gibi. Burası açılmadı ama suluktan ötürü böyle bakalım. Böyle arkadaşlar. Bu soldaki annesi gibi, sağdaki de annesi gibi ama desenleri biraz daha siyah. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız bu şekilde. Sağlıkları gayet yerinde. Ee, dişimiz e, diğer dördüncü yuva, yani dördüncü kattaki gri ve sarı dişimizin bir yumurtası dolu çıktı. Ona bakıyor şu an yavrusuna. O yavru küçük olduğu için yani biraz bu yavruları kıskanıyor arkadaşlar. Diğer yavrudan e, galiba veya eşinden artık büyüdükleri için kıskanıyor. Ben de yine tüy, tüylerini yemesin hayvanların diye bu şekilde ızgaraya koydum. Bu şekilde de mama koydum gördüğünüz gibi. Yavrularımız da babasından gördüğü şekilde yem yemeyi daha çabuk öğrenecek. Ve baba arkadaşlar gördüğünüz gibi kursaklara bakalım.
Kursaklar da bayağı şişti. Yani baba bunları kesinlikle güzel besleyecek. Ben de mama takviyelerini daha fazlasıyla yapacağım. Bunlar umarım anne burada sıkıntı vermez. Zaten yuvalıkta kendisi. Yuvalıktan çıkmıyor. Anne de bir sıkıntı vermeyeceği için çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Sizlerin de dişileri veya erkekleri, ama genelde bu dişi için geçerli. Dişi arkadaşlar yavruların tüyünü yoluyorsa <clears throat> dişiyi oradan ayırın. Yani zarar verecek bir şekilde ise. Baktığınız gözlemlemeniz gerekiyor. Erkek yaptı, erkeğe ayırın. Ama dişinin veya erkeğin, diyelim dişi tüy yiyor. Erkeğin bakabileceğinden eminseniz dişinizi ayırın. Onun haricinde arkadaşlar ben susamlı mama verdim. Hani bu kuşların tüy yemesindeki e, sebep biliyorsunuz bazı elementlere ihtiyaç duyuyor hayvanlar. Bu elementlere ihtiyaç duydukları için e, ben de bu ben de bu yolu izlemeye çalıştım. Yani susam verdim. Yani onun içindeki yağ kuşların ihtiyacı olan yağ. Kuşlar tüy yemesine e, ve o vitaminler eksik olduğunu anladım. Bu şekilde takviye ettim. Burada küçük bir yavrumuz var. Anne onu onu şu an e, üstüne yatıyor ve onu besliyor. O yavrumuzun da birkaç güne rengi e, oluşacak. Nasıl bir rengi, nasıl bir deseni var. Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Umarım sıkıntısız bir şekilde yavrumuz da büyür. E, bunları arkadaşlar sahiplendirmek istiyorum. Zaten alanım yok. Alanım olsa buradaki iki dişi erkek alıp e, daha fazla e, hayvan bakmak istiyorum tabii ki ama dediğim gibi ben onun ismini Mucize koydum arkadaşlar. E, ne demek istediğimi bilmeyen arkadaşlar bir iki video veya daha geç, geride olan videolarıma bakıp haberdar olabilirsiniz. Ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. E, bu yavrularımızı sahiplendirelim. E, buradaki mucizemizi ben ele alıştırmak istiyorum. E, onu konuşturmak, bu şekilde güzel şeyler yapmak istiyorum. Umarım nasip olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişim bak yavrularımız da hem yem istiyor hem de bu mamalıkta yem yemeye çalışacaklar ve gerçekten kısa bir süre içinde yem de yiyeceklerine eminim. Bugünkü konumuzun başlığı da arkadaşlar muhabbet kuşları tüyüyorsa neler yapılabilir? Bunu koymak istiyorum. Onun dışında arkadaşlar tanıttığım e, bir ilaç vardı. Şurup daha doğrusu. Onu ben e, denemek istiyorum. Hayvanlarıma vermek istiyorum. Onun da size videosunu e, yükleyeceğim kısa bir süre içerisinde. Bu videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar bir like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak videolarımızın devamını gelmesini sağlayabilirsiniz. Bizlere destekte bulunursanız çok mutlu olurum. Düşünceleriniz, fikirleriniz varsa ben önemsiyorum arkadaşlar bunları.
E, bunları belirtebilirsiniz yorum olarak. Ve aynı zamanda arkadaşlar söylediğim gibi bu iki yavru e, cinsiyet bakmadım. Yani birkaç video sonra bakarım isterseniz. Cinsiyet ayrımı da yaparız sizlere. Gerçekten çok basit. Kendi kuşunuzun yavrusunu veya kendi aldığınız kuşun cinsiyetini tahmin edebilirsiniz. Onlar da basit şeyler. Onu da size göstermek istiyorum. Ama bu iki yavrumuzun dediğim gibi sahiplendirmek istiyorum. İstanbul içi arkadaşlar, Avrupa yakası Mecidiyeköy elden teslim olarak vermek istiyorum. Çünkü zamanım yok. Hani kargoyla, pardon otobüsle isteyen arkadaşlarımız olacak. Bunlar için zamanım olmadığı için hem hayvanların sıkıntı şekilde gitmesini istemiyorum bu kış döneminde arkadaşlar. Hem de zamanım olmadığı için bu yavruları uygun bir meblağda alanım olmadığı için sahiplendirmek istiyorum. Yani almak isteyen arkadaşlar yoruma belirtebilir. Yani isterseniz Instagram'dan D M'den yazabilirsiniz. Ciddi almak isteyenler, e, kararlı ve hayvana gerçekten bakabilecek kişiler yazarsa sevinirim arkadaşlar. Yani bunları bir heves için almayın. Bakabileceğinize inanıyorsanız, kendinizde o potansiyeli görüyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü hayvanı alıp bir köşeye atmaktansa hiç almamak daha iyidir arkadaşlar. Benim söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aktardığım şekilde tekrardan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak destekte bulunabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.